Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hakkında bilgi vereceğim. Sizler de bu tarz videoların devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza abone olabilir ve arkadaşlarınız ile paylaşabilirsiniz. 40 günlük fasulye ne zaman ekilir? Açıkta taze fasulye yetiştiriciliğinde Mart sonu ve Nisan aylarında ekime başlanmalıdır. Fakat iklim şartlarına göre Mayıs ayı son haftasına kadar kademeli olarak tohum ekim yapılabilmektedir. Videomuz bu kadardı, umarım beğenmişsiniz. Daha farklı bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.